Horvath. Bir top Hakan mükemmel uzandı. İbrahim Toraman. Hakeme baktı, devam. Hakem şimdi düdüğünü çalıyor. Jiracek dışarıda. Kale sahasının dışında Jiracek. Yine dışarıya bir ölü top organizasyonu.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Gol oldu.
Eyvah eyvah.
Limbersky golü attı.
Hiçbir şekilde Beşiktaş rakibi seyretmemiş. Ya bu golü genç takımlar falan yer normalde.
Yine kazandılar topu. Ceza sahası içi. Petrzela. Hakan mükemmel kurtardı. Hakan inanılmaz kurtarıyor. Quaresma boş. Hakem devam diyor. Bir an topu dağıttılar. Çok tehlikeli. Ceza sahası içi. Hakan mükemmel kurtarıyor. Nefis kurtarışlar Hakan'dan. Nobre bir top kaybı daha.
Israrla göbeği deniyoruz.
Horvath.
İnanılır gibi değil.
Çok net bir pozisyon yakaladı. Plzen, Hakan. Hakan, Hakan. Krbecek. Nobre. Quaresma koştu. Quaresma. Hakem oyunu durduruyor.
Ha, penaltı, penaltı. Penaltı verdi.
Penaltıyı verdi. İtirazlar var. İtirazlar var. Ve sarı kartı çıkarttı. Bu hareket hakem penaltıyı veriyor. Delgado topun başında. Delgado, Delgado, Delgado. Prag'da Beşiktaş'ın golü Delgado. 44. dakika Delgado. Nobre. Necip. Hilbert solda. Necip'ten pas. Hilbert topu aldı, düzeltti. Hilbert kaleye doğru dışarıya. Dışarıya gidiyor top. Erhan. Delgado. Ceza sahası içi Bobo. Bobo kaleye dışarıya.
Çok iyi düşündü. Çok iyi düşündü.
Bir pres Tabata.
Oldu.
Delgado. Tabata önünde.
Oldu.
Tabata, Tabata. Ernst kafayı vurdu. Delgado. 1-1 maçın sonucu.
Plzen savunması dikkatli ve kalabalık. Quaresma, Quaresma, Quaresma! Quaresma! Harika bir gol atıyor Quaresma. Nefis bir gol atıyor. Tribünler ayakta. Gol, gol, gol. Quaresma bir gol. Guti de böyle alkışlıyor Quaresma'yı.
Bugün o kadar istekliydi, o kadar arzuluydu ki Ricardo Quaresma ortaya koyduğu bu mücadeleyi böylesine güzel bir golle süslemesi gerçekten ama gerçekten çok güzel oldu. Başlayan kariyerinde Barcelona, ardından Porto, Chelsea, Inter, Portekiz dışında oynadığı kulüpler Barcelona, Inter ve Chelsea gibi. Quaresma rakibin üstüne gidiyor. Quaresma içeriye ikinci gol! İkinci gol geliyor Beşiktaş. 2-0 önde Delgado. Yine golde Quaresma'nın payı var. Quaresma'nın adı var. Quaresma bu kez de golü attırıyor Delgado'ya. Gol Delgado. Quaresma Jiracek'ten böyle sıyrılıyor. Ortası Delgado'ya aldı at diyor. Bu top İnönü Stadında. Beşiktaş İnönü Stadında Plzen karşısında 2-0 önde. Holosko. Holosko! Holosko! Harika bir gol! Filip Holosko! Köşeye o kadar güzel gönderiyor ki topu. Kaleci Krbecek de çaresiz. 3-0. Holosko'nun muhteşem golü. Bugün Quaresma perdeyi açmıştı. Yine nefis bir vuruşla. Ardından Delgado'nun golü ikinci kez Plzen ağlarına gitti. Ve işte Filip Holosko bakıyor, ölçüyor, biçiyor ve kalecinin üzerinden topu tam köşeye.